Merhaba Balık T V izleyenleri, şu anda İstanbul Tuzla'da Balıkçılık ve Su Ürünleri Başkanı Sayın Tamer Çakıroğlu ile beraberiz. Başkanım, bizler sizleri tanıyoruz ama e, sizleri seyircilerimiz de tanıyabilir mi efendim?
Evet. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzon, e, Of doğumluyum. Ee, yaklaşık e, otuz yıldır İstanbul'da, burada Tuzla'da ikamet et-, etmekteyim. Yani burası artık bizimle birlikte bir aile, e, ortamı gibi. E, hepsi bizim değerlerimiz. Bu anlamda altı yıldır kooperatifimizin yönetim kurulunu başkanlığını yapıyorum arkadaşlarımızla birlikte.
İnşallah.
E, işte zamanımız, e, buradaki balıkçılık sektörüne hizmet etmekle, balıkçılarımıza hizmet, hizmet etmekle geçiyor efendim.
Peki e, kahvaltı etkinliğiyle e, şu anda buradayız.
Evet.
Efendim yine çok güzel oldu.
Evet.
E, ne zamandır yapılıyor efendim, bu etkinlikle ilgili bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim. Efendim bizim etkinliklerimiz, e, yönetimimizle birlikte, e, başladı. Geleneksel olan hale geldi. Artık insanlarımız bizden bunu bekliyor.
Evet.
E, merak ediyorlar ne zaman <laughs> yapacaksınız diye. E, güzel oluyor. E, bizim için de önemli olan ailelerimizin, balıkçılarımızın, Tuzlalı insanlarımızın bir arada olabilmeleri, e, birbiriyle e, sıcak temas kurabilmeleri bizim için çok önemli. Çocuklarımızın eğlenebilmeleri bizim için çok önemli. E bunu da bir nebze olsun başarıyoruz gibi geliyor bana. Bu da bizi çok mutlu ediyor efendim.
Efendim halkın genelinde de e, büyük bir e, saygıya ve sevgiye sahipsiniz. E, daha farklı etkinlikleriniz de oluyor. E, sizi de çok seviyor halkımız.
Evet, evet.
E, neler söyleyeceksiniz efendim farklı etkinliklerle ilgili?
Efendim bizim yılda iki kez bir etkinliğimiz oluyor. Bir kahvaltı, Yaza Merhaba dediğimiz bir kahvaltı programımız oluyor ve bir Eylül itibariyle balıkçılık sezonumuzun açılmasıyla birlikte bir Bismillah dediğimiz bir organizasyonumuz oluyor.
Evet.
O da bizi çok mutlu ediyor. İnsanlarımızın e, gelmesi, burada birlikte bir arada olmak e, bizi mutlu ediyor. Bu etkinliklerimize devam ediyoruz. E, yine de e, bizim e, uğraşımız e, bu mutlu tabloyu e, gördükçe sonuç buluyor efendim. Öyle diyeyim.
Efendim, e, evet, halkın da gerçekten size olan sevgisi biz de görüyoruz. Bizler de e, sizleri çok seviyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
E, başkanım, Ankara'da Balıkçılık Komisyonu kuruldu bildiğiniz üzere.
Evet.
E, komisyonun çalışmalarıyla ilgili neler düşünüyorsunuz efendim? Sizin de fikirlerinizi alabilir miyiz?
E, inanıyorum ki oradaki e, komisyon e, balıkçılarımız ve balıkçılığımızla alakalı ciddi manada bazı problemlerimiz var. Bu anlamda ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek adımlar atılmasını bekliyoruz.
E, bunlar için de e, biz kendilerinden e, Ankara'dan, bir kulağımız Ankara'da. E, bu anlamda çalışmalarını bekliyoruz efendim.
Hı hı.
E, atacakları adımlara göre bizim de e, buradaki sektörümüzün nefes alması daha rahatlayacak, daha güzelleşecek efendim.
Peki Balıkçılık Bakanlığı ile ilgili e, neler düşünüyorsunuz efendim? Kurulmalı mı ya da e, kurulduğunda yapılacak olan e, gelişmeler sizle ne türden düşünceler söyledi?
Efendim bir kısım kesimimiz Balıkçılık Bakanlığı'nın kurulması yönünde çok ısrarcı. Bir kısım tarafımız Balıkçılık Bakanlığı mı olur deniliyor.
Hı hı.
Bunu zaman içerisinde arz talep meselesine göre değerlendirmek lazım. Yani toplumumuz, balıkçılık sektörümüzün istekleri ne yönde? E, o anlamda adımlar atılacağını düşünüyorum.
Bir de kota ile ilgili e, sorumuz vardı efendim. Bu kota ile ilgili ne düşünüyorsunuz efendim?
Evet.
Sizin de bilginizi alalım.
Yani e, kota e, derken bu e, büyük balıkçılık, endüstriyel balıkçılıkla alakalı mı soruyorsunuz?
Evet. Evet efendim.
Ben genel olarak aslında şöyle düşünüyorum. Balığın nefes alabilmesi için, yasak zamanlarda balığın dinlenebilmesi için, üreyebilmesi için soframıza daha düzgün ve e, sürdürülebilir bir balığın, besinimizin, proteinimizin gelebilmesi için bazı kararlar alınması gerekiyor.
Hı hı.
Bu kotaysa kota, yani nasıl değerlendireceğiz, yasaksa yasak.
Hı hı.
Ama tabii ki Marmara'ya, bizim Marmara'ya baktığınız zaman bütün sahamız demirleme sahası, balıkçılıktan e, men edilmiş sahalar, bazı demirleme sahalarımızın da bu balıkçılığımızla alakalı açılması gerekiyor. Çünkü buna ihtiyaç var. E, böyle düşünüyorum şu an.
Efendim bizler de çok teşekkür ediyoruz. Hem etkinliğimiz için hem de vermiş olduğunuz kahvaltı için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, şeref duyduk, sizleri e, onur duyduk.
Efendim biz de sizinle olmaktan şeref duyduk efendim.
Sağ olun, var olun.
Saygılar.
Evet, sağ olun efendim.
Balık T V, Tuzla, İstanbul.